Minişler Küsmek. Yıl iki bin on altı. Aa, merhaba Mark. Merhaba Chris. Top oynayalım mı? Birazcık eskilere falan gidelim. Tamam, olur. Kabul ediyorum. Daha sekiz yaşındayız ama olsun. Ben topu getireyim. Ben getireceğim. Peki. Getirdim. Top nereye kaçıyorsun? Hadi gel top oynayalım. Tamam, oynayalım. Hmm. Kim başlasın? Ben başlayayım bence. Peki. Top oynadıktan sonra... Aa, akşam olmuş. Ben gidiyorum Mark. Annem akşam ezanından önce gelmemi söyledi. Akşam ezanı okunmasına daha on dakika var. Peki. Görüşürüz Mark. Görüşürüz. İyi akşamlar. Ertesi gün. Bu ne kadar güzel bir sürpriz. Hoş geldin. Hoş buldum. Top getirdim. Oynayalım mı? Tamam, olur, oynayalım. Hem getireyim. Top nerede ya? Buldum. Hadi gel oynayalım. Hmm, hop. Hadi birazcık sert atım. Woohoo! Bekle, ben topu almaya gideyim.
Top nerede? Top nerede? Manolya buraya gelir misin? Efendim Pamuk? Top nerede? Nereye attın topu? Bilmiyorum ki. Buralarda bir yerde olmalıydı. Uzakta da değil. Ne yaptığını zannediyorsun? O topu da yeni almıştım. Kaybettin hemen. Neden bunu yaptın? Ama bilerek atmadım ki. Ben o kadar uzağa gideceğini bilmiyordum. Öf. Tamam be. Hı. Topumu senin yüzünden kaybettim. Bir daha benimle konuşma. Olsun. Belki yarın barışır. Ertesi gün. Hı. Bekle. Olsun. Belki yarın barışır. Ertesi gün. Pamuk dur. Neyse. Belki yarın barışır. Oh. Öf ya, her şeyi yıktım. Aa, tekrar toplamam gerekecek. Çok sıkıldım. Manolya ne oldu? Pamuk ile küstüm. Pamuk ile küstüm. Neden küstünüz? Topunu kaybettiğim için bana küstü. Bunun için küsülür mü? Bilmem de sanırım. Onunla yarın özür dilemeyi dene. Ona yeni bir top alabilirsin belki. Güzel fikir. Bir düşmesem var ya. Ertesi gün. Şükür. Bugün onunla barışacağım.
Yolundan çekilir misin? Pamuk, ben özür dilerim. Özrünü kabul eder miyim bilmiyorum. Sana yeni bir top alırsam özrümü kabul eder misin? Belki. Peki. Bu topa ne dersin? Olabilir, küçük bir top. Özrünü kabul ediyorum. Zaten ben de çok fazla sıkılmıştım. Ben de sıkılmıştım. Canım arkadaşım benim. Ne oluyor burada? Barıştık. Küs müydünüz? Evet. Ama sadece birkaç gündü. Barışmanıza sevindim. Bizim topla ne yapıyorsunuz? Hiç işte. Sizin topla oyun oynuyoruz. Topumuzu ele mi geçirdiniz? Evet, çünkü topumuz yok. Size yeni top almanızı söyleyeyim. Bu bize futbol topumuz. Hayır. Futbol topumu geri ver. Hayır. Futbol. Hayır. Futbol. Hayır. Ben de bu topun senin evinde ne işi var? Bilmiyorum, Chris almış sanırım. Benim suçum yok. Öf. Gidiyorum ben. Ona da mı bir top alsak? Gerek yok. Son.